Ben de seni çok seviyorum.
Kader!
Tolga, canım kapatmam lazım. Annem bağırıp duruyor. Hadi çok öpüyorum seni. Ben seni yine arayacağım. Tamam hadi bay bay.
O çekmecede makas var, al da gel.
Dondum yemin ediyorum. Pencereyi de açmış sonuna kadar. Buz gibi. Nefret ediyorum vallahi şu sobalı evde oturmaktan.
Bıkmadın sen de şu lafı konuşmaktan. Okulunu bitir. İnşallah yaşarsın kaloriferli evlerde.
Belki zengin bir koca bulurum. Kurtarır beni bu hayattan. Okul bitirmeme de gerek kalmaz.
Baksana. Hep sıraya girmişler zengin adamlar. Kader, kader diye.
Ay anne.
Öyle kocaya bacaya güvenerek olmaz o iş. Bitireceksin okulunu, gireceksin işine gücüne. Nasıl istiyorsan öyle yaşayacaksın. Anca öyle kurtulursun bu mahalleden. Zengin kocaymış.
Yalçın çok temkinli bir adammış. Öteki evinden de bir şey çıkmadı.
Eylül aramadı değil mi?
Hı, aramadım.
Dün de kızın çantasını falan karıştırmış.
Yok ya, anlamamıştır. Ne yaptın? Ne oldu?
İyi misin?
Ya Eylül konuşsana, korkutma adamı.
Yalçın eve bile almadı beni. Kapıdan kovdu bu sefer de.